İyi günler.
İyi günler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Oda için kayıt yaptırmak istiyorum.
Tabii, daha önceden rezervasyon yaptırdınız mı?
Evet, daha önce telefonla ve internetten rezervasyon yaptırdım.
Adınız ve soyadınız lütfen.
Benim adım Ramin Gözeli.
Tamam, kontrol ediyorum. Tek kişilik bir oda rezervasyonunuz var, doğru mu?
Evet, doğru.
Kaç gün kalacaksınız?
Şimdilik bir hafta kalacağım ama belki uzun süre kalabilirim. Bu konuda ne zamana kadar bilgi vermeliyim?
Bize kararınızı rezervasyon süreniz dolmadan önce vermeniz yeterli.
Oda fiyatı ne kadar?
Geceliği 120 lira. Buyurun, kayıt formunuz. Lütfen burayı doldurun. Adınızı ve soyadınızı büyük harflerle yazın.
İmzalamam gerekiyor mu?
Evet, burayı imzalayın lütfen. Ödemeyi nakit mi, kredi kartıyla mı yapacaksınız?
Nakit ödeyeceğim.
Teşekkür ederim.
Birkaç şey sormak istiyorum. Odası servisiniz var mı?
Oda servisimiz sabah 7 ile 10 arasındadır. Siparişlerinizi odanızdan telefonla verebilirsiniz.
Peki son bir soru. İnternet şifresini öğrenebilir miyim?
İnternete otelin adını ve oda numaranızı tuşlayarak girebilirsiniz.
Bilgilendirmeniz için teşekkür ederim.
Rica ederim. Görevli arkadaşımız size bagajlarınız için yardımcı olacaktır. Oda numaranız 405. İyi istirahatler.
Teşekkürler.